Merhaba sevgili I C T Medya T V izleyicileri. Bu sektör dışı programında yine Ankara'nın vefakar semti Ulus turumuza devam ediyoruz. Hepinizin bildiği gibi bir önceki programımızda Tahtakale'de Kazancıoğlu lokantasındaydık. Hazır Ulus'a gelmişken Ulus turumuzu tamamlayalım istedik. Suluhan'dayız bu hafta. Hem Suluhan'ın tarihini sizlere anlatacağız hem de bugününü izleyeceğiz. Kadim Ankara'nın tarihi Suluhan Çarşısı on altıncı yüzyılda ikinci Beyazıt zamanında Beyazıt Han'ın emirlerinden Hasan Paşa tarafından kuruluyor. İnşa edildiği tarihten Cumhuriyet'in ilk yıllarına dek kervan saray olarak kullanılıyor ve her odasında bir ocak sistemi kurulu. Bu Ankara gibi soğuk bir memleket için ne kadar hayati bilenler bilir. O dönemin tüm tüccarları, tüm kervanların en çok tercih ettiği hanların başında geliyor Suluhan. Zaten en ihtişamlı zamanlarını da o dönemde yaşıyor. Vaktiyle bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Balıkpazarı yangını eski kayıtlarda Hasan Paşa Hanı olarak bilinen Suluhan'ın bir yüzünü tahrip ediyor. bin dokuz yüz kırklı yıllarda yalnızca dış duvarı ayakta kalan han, ellili yıllara dek bir harabe olarak sürdürüyor varlığını. Ulus'un bin dokuz yüzlü yıllarda bir teviye değişimine ayak uydurmakta zorlanan Suluhan neredeyse yok olma noktasına geliyor. Vakıflar Genel Müdürlüğü bu asırlık çınarın makus talihine bir dur diyor ve tutuveriyor elinden Suluhan'ın. Bugün Ankara'da yaşayanların kına gecesi, doğum günü, doğum kutlaması ya da nişan gibi unutulmaz günlerinin uğrak noktası olarak tüm haşmetiyle duruyor yerinde. Tarihi handa izinsiz bir tek çivi bile çakılmıyor. Suluhan aslında boncukların, çiçeklerin, simlerin çarşısı gibi görünse de sadece bundan ibaret değil. Şimdi biz de o farklı firmalardan birindeyiz aslında. Efendim hem kendinizi hem işinizi anlatabilir misiniz? Ne yapıyoruz?
Şimdi benim adım Yavuz Selim Özdemir. Ee, biz atalarımızdan beri sıcak demirciyiz. Sıcak demircilikle uğraşıyoruz. Ee, şimdi siz az önce dediniz ki biz İncik Boncuk de, Çarşısı diye biliniyor. Biz buraya seksen altı yılında geldik. seksen altı yılında geldiğimiz zaman vakıflar öyle bir burada esnaflar düzenlemişlerdi ki hep sanatkarlar vardı. Elektrik tamircisi, su tesisatçısı, eskiden avizeli te- telefonlar vardı, onların tamircisi, çaydanlık tamircisi. Bu da hep böyle tamirci, yani sanatkarların olduğu bir yerdi. Ama bir dönem geldi.
Çarşıda inanılmaz bir ayakkabıcı oldu. Bir dönem geldi çarşı beşikçi oldu. Bir dönem geldi çarşı boncukçu oldu. Bir dönem geldi e, çiçekçi oldu. Şu anda da e, yüz on tane dükkanımız var bizim Suluhan Çarşısı'nda. Yanılmıyorsam otuz veya kırk tanesi falan nikah şekeri ve bebek şekeri yapıyor. Tabii e, yirmi tane falan da boncukçu dükkan, yani iş yerleri var Suluhan Çarşısı'nda. E, biz de buraya eskiden geldiğimiz için, bizim de devamlı müşterilerimiz olduğu için, bizi bilen gelir, kaliteli malzeme almaya geldiği için biz o yüzden bu yerimizden hiç ayrılmadık. Ayrılmayı da pek düşünmüyoruz işin aslı. Ama tabii zamanla her şey değişiyor. Ee, bizim sıcak demirciliğe başlamamız ta dördüncü Murat Bağdat'a sefer düzenlediği zaman benim atalarımı oradan alıyor ve Erzurum'a yerleştiriyor. Biz o zamandan beri sıcak demirciyiz. Yani sıcak demirci demek malzemeyi ısıtarak ısınan malzemeyi döve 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 şekil veririz. Isınan malzeme yumuşadığı için istediğimiz şekli veriyoruz. Ondan sonra bir sertleştirme işlemi var. Ondan sonra bileyleme işlemlerimiz var. Ee, bura bizim satış yerimiz. Ostim'de imalathanemiz var. Orada yapıyoruz. Burada e, bıçaktır, murçtur, keskidir, çapadır, ziraat aletleridir. Bunları müşterilerimize satıyoruz. Bizim işimiz bu.
Harika abicim. Peki e, buradaki çeşitlerimiz ne? Özel sipariş buradan alıyor musunuz? Başka şubelerimiz var mı?
Şimdi bana ne numune gelirse ben yaparım. Yeter ki bir numune olsun, bir de adetli olsun. Ee, mesela şimdi mesela az önce bir şey kestiğimiz zaman az önceki kestiğimizde biz bilezik yapacağız. Mesela bu bir numune geldi. Mesela bundan istiyor bizim müşterimiz. Ve bunun aynısından yapıp vereceğiz müşterimize inşallah.
Ellerinize, kollarınıza sağlık abicim. O zaman çok uzun zamandır burada olduğunuzu da söylediniz.
seksen altı, evet.
Ee, bu babadan oğula devreden bir şey midir?
Tabii yani mesela bizde yani Osmanlı kültürü mü var dersiniz veya başka bir şey mi var dersiniz. Osmanlılarda şu vardır. Babasının yaptığı işi yapmayan çocuğa kötü gözle bakarlar. Biz de belki bundan esinlendik. Belki de e, bu bizim genlerimizde var. Yani şimdi herkes şey ister. Çocuğum okusun, bir masa başı işi olsun, gömleği, kravatı, ceketi olsun, otursun çalışsın. Bizde de o pek olmuyor. Yani bu ocakta çalışacağız. Kömürün e, dumanıyla karşılaşacağız. Bileme yapacağız, gözümüze çapak girecek. Belki biz de bundan hoşlanıyoruz. Genlerimiz de bizi bu tarafa çektiği için o yüzden sıcak demirciliği tercih ettim ben de.
Harika anlattınız abicim. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle bakınca aslında gerçekten bütün e, mağazalardan farklı olarak da bir ağırlığı da var.
Evet.
Tarihi de eskiye dayanıyor.
Evet.
Şimdi bir de bir pandemi süreci yaşıyoruz aslında. Tarihe de not düşülecek dönemlerden bir tanesi.
Evet. Evet. Evet.
E, sektör de farklı bir sektör. Siz nasıl etkilendiniz?
Yani şimdi etkilenmedik desem e, yani yalan söylemiş oluruz ama yani etkileniyoruz ama yine biz de e, elhamdülillah E, Cenab-ı Hak diyor ki sizi ben yarattım, rızkınızı da ben vereceğim. Biz buna inandığımız için e, bizim çok şükür işlerimiz oluyor. Yani şimdi bizim öbür sektörlerde tabii şimdi burada hep nikah şekeri, bebek şekeri, incik boncuk olduğu için, yani tabii düğünlerde falan iptal olduğu için birçok esnaf arkadaşımız etkilendi ama şimdi biz de etkilendik desek etkilenmedik. Niye etkilenmedik? Şimdi herkes böyle e, evlere kaçtılar. Mesela evde adamın bahçesi vardı. Geldi benden çapa aldı. Adam gitti hobi bahçesi yaptı. Geldi mesela bizden bel, kürek, kazma falan aldı. Yani bizim işlerimiz elhamdülillah çok şükür iyi. Bir sıkıntımız yok çok şükür.
Allah kolaylık versin abicim.
Allah razı olsun.
Ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Eğer hediyelik bakıyor ya da kendinize el uğraşı arıyorsanız veyahut hiç sebepsiz biraz soluklanmak istiyorsanız Suluhan yüzyıllardır olduğu yerde bekliyor sizleri. Biraz nefeslenir, bir bardak çayla tarihi çekersiniz içinize.